Sevgili Adıyamanlı hemşerilerim, bana ve Adıyaman'a dayatılan her türlü yanlışa ve haksızlığa itiraz ediyorum ve isyan ediyorum. yirmi yıldır Adıyaman'a reva görülen siyasi hegemonyaya itiraz ediyorum ve isyan ediyorum. Tüm siyasi partilerin vatandaşları kandırmak için verdikleri o uçuk vaatlere isyan ediyorum ve itiraz ediyorum. yirmi yıldır Adıyaman için yapmadıklarını bu sefer yapacaklarını söyleyen AK Parti iktidarına isyan ediyorum ve itiraz ediyorum. Vatandaşı kandırmak için meclis üyelerini kendi partilerinden seçmeyen C H P'ye isyan ediyorum ve itiraz ediyorum. yirmi yıldır AK Parti'de siyaset yapan birinin Refah Partisi'nin adayı olarak gösterilmesine isyan ediyorum ve itiraz ediyorum. Her yıl seçimlerde yapılan onca harcamalara itiraz ediyorum ve isyan ediyorum. Sevgili vatandaşlarım, iki seçeneğimiz var. Ya bu süreçten ders çıkarıp kendimize akılcı ve kalıcı yeni çözümler üretmek için bir tercih yapacağız ya da sorunlarımız artarak devam edecek. Bunun için bütün vatandaşları bağımsız adayı desteklemeye ve yeni bir süreci başlatmaya davet ediyorum.